Birinci doğasında insan kendini tüm dünyaya ait hissederken, ikinci doğasında toprak parçasını kendine ait kıldı. Sahip olmayla birlikte kurallar tasarlandı ve kentler bu tasarımın topografyası olarak şekillendi. Dünya evren kutsallığı toprak kent kutsallığına evrildi. Dünya toprak imgesine sıkışıp parçalara ayrılıp sahip olunan, alınıp satılan bir güç simgesi olarak kondisyon kazandı. Tiyatro özelinde sanat, bu iki doğanın birbiriyle ilişkisini anlamayı görev edinmiştir. Söylesenize dünyalılar, tiyatro doğa ile kopan bağımızı onarabilir mi? Var olduğumuz günden bugüne doğa ile sürekli bir etkileşim içindeyiz. Önceleri sadece anlama çabası içinde olduğumuz doğayla mücadele ettiğimiz ve onu bir yola soktuğumuz oranda biyolojik ve kültürel evrimimiz açısından kritik eşikler atladık. Bir anlamda özgürleştik. Özgürleştik de özgürlüğün beraberinde getirdiği sorumlulukları nasıl da güzel görmezden geldik. Doğayla olan ilişkimizi ihtiyaçlarımız ve öngörülerimiz etrafında şekillendirdik. Kendimizi merkezileştirdik. Bunu çok iyi yaparız biliyorsunuz. Doğanın boyunduruk altına alınması gereken, ihtiyaçlarımızın karşılanması için yaratılmış sonsuz bir kaynak olduğuna inandık. Aramızdaki dengeyi bozduk. Doğaya bağımlı olduğumuzu unutup karşımıza aldık. Boyun eğdirmeye çalıştık, sömürgeleştirdik. Doğanın efendisi olmayı marifet sandık. Sanki mümkünmüş gibi. Doğa kendini korumanın bir yolunu bulacaktır dünyalılar. Bizimle ya da bizsiz. Udal'ın da dediği gibi hepimiz yeryüzünün kiracılarıyız. Da bunun farkında mıyız? Bu bölümde doğa, sanat ve insan ilişkisini yeniden düşünmemize ilham veren bir girişimin izini sürmeye karar verdik. Belki de gezegenin kendini savunma mekanizmalarından biri olan pandeminin kültür sanat alanında yarattığı tahribat devam ederken ormanın derinliklerinden gelen bir sese kulak verelim dedik. Ormandan şehre yayılan güçlü bir sanat hareketi mümkün olabilir mi? Bir değil iki bilene birden soracağız. Dot Tiyatro'nun kurucuları Özlem ve Murat Daltaban bizimle. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhaba, hoş bulduk Yiğit.
Merhabalar. Özlem, çok sevdiğim bir sloganınız var. Her yeri oyun sahnesine çevirin.
Hani Dot Ormanda ile oyun sahnenizi çok güzel bir ormanın böyle tam ortasına taşıdınız. Bu ormanda tiyatro fikri pandemiyle birlikte mi ortaya çıktı yoksa öncesinde aklınızda var mıydı?
Öncelikle Yiğit, bu çok güzel bir, e, sohbet olanağı olmuş. Keyifli bir şey, e, dizi olacağına da inanıyorum. Çok teşekkür ederiz, e, birlikte olduğumuz için. E, <chuckles> evet, o, e, her yeri oyun sahnesine çevirme, e, e, lafını Murat, e, hep kullanır, e, ve böyle işte biliyorsun, e, şey, e, Dot, e, on yedi yaşında artık, yani on altıyı doldurdu.
Ben teşekkür ederim.
Bayağı ilk açıldığımız günden beri, e, bulduğumuz, bulabildiğimiz her yeri oyun sahnesine, oyun alanına çevirmeyi isteyen bir ekip olduk. Ve öyle de ilerledik işte Mısır Apartmanı'ndaki apartman da, bir apartman dairesinden, tüneldeki büyük beton bir binanın, e, alt katında ya da işte, e, ne bileyim Sarıyer'deki bir mobilya mağazasının bahçesindeki çadırdan, e, şimdi de ormana kadar geldik.
Hı hı.
E, dolayısıyla şey, hakikaten, e, bu, e, gittiğimiz yerleri dönüştürmeyi, değiştirmeyi, e, ve gösteri alanı haline çevirmeyi seviyoruz. Olabildiğince de bulduğumuzu, e, bulduğumuzun, yani ya-, yakaladığımızın, keşfettiğimizin kıymetini, e, bilmeyi öne alıyoruz. E, her, her yerde gö-, her yerde sanat üretimi yapılabilir, her yerde tiyatro yapılabilir, seyirciyle buluşulabilir. Yeter ki oraya o enerjiyi getirelim, koyalım ya da oradaki enerjiyi kullanalım fikriyle yola çıkıyoruz. E, orman da, e, bizim Murat'la çok hayalimizdeki bir şeydi. E, parklar, bahçeler, ormanlar, doğaya doğru ilerleyen bir düşünce biçimimiz de vardı.
O zaman bu fikir pandemiden önce de vardı diye anlıyorum ben.
E, Vardı, vardı. Evet, vardı ama nerede olur, nasıl olur falan bunu kendi aramızda konuşuyorduk. Aslında pandemiyle birlikte yola çıkışta, e, açık havada dolaşacak bir oyun arabası hayal etmekle başlamıştık. E, sonra o fikir ormanı bulduğumuzda, hani a-, arabayı park edecek yer ararken ormanı bulduk. E, ormanı, <chuckles> ormanı bulunca da, e, yani o tasarlanmış bir oyun, oyun kutusundan bahsediyorum.
<chuckles>
Tabii böyle bir tırı bir şeye dönüştürmek gibi bir şey değil de gerçekten kendi içinde büyülü bir tasarımla bir oyun kutusu yaratmaktı o ve onu doğanın içine, başka şehirlere, doğanın ortasına taşımaktı plan, niyet. Neyse, ormanı bulduk. Orman o kadar muhteşem ki, e, direkt ona kapıldık. Bizi şey yaptı, kandırdı, kendini ikna etti anında. E, pandemiyle birlikte bunun aynı zamanda pandemiyle eş zamanlı olarak çok iyi bir çözüm olduğunu da düşündük. Öyle de gelişti. Umarım pandemi biter, orman devam eder.
Evet, umarım pandemi biter, orman devam eder. Güzel. Ee, Murat, anladığım kadarıyla Dot Orman'da sadece tiyatro, yani orası, bu yeni mekanınız sadece tiyatro oyunlarının sahnelendiği bir yer değil.
Eee, aynı zamanda bir üretim ve eğitim alanı. Yani böyle sanat, doğa içerikli orman yürüyüşleri bile var programda. Bir de ilgimi, ilgimi en çok çeken şey ormanın bildikleri oldu bunun içerisinde.
Ya o, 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 o aslında Özlem'in, e, fikriydi, ormanın bildikleri. Belki o, onu Özlem anlatsa daha şık olur. Ama ben şunu söyleyebilirim. Bu her yeri o, e, sahneye çevirin fikri aslında, e, bir, e, dön-, dönemde iki bin beşte açıldığımızda bir, e, eylem çağrısı gibiydi. Çünkü küçük bir tiyatro olduğumuz için şeye, e, çok fazla oyuncuyla, çok fazla, e, sanatçıyla çalışma şansımız, e, olamıyordu. Onun için herkese, bütün genç mezunlara, e, yakın dostlara, e, her yeri oyun sahnesine çevirin, e, fikrini, e, anlatmaya çalıştım o dönemde de. Yani girin bir yere, bir apartman dairesi olsun, e, bir garaj olsun, her yeri, e, oyun sahnesine çevirebiliriz. Donanımı olmasa bile. E, o fikirdendi ve o fikir aslında ormana kadar bizi sürükledi.
E, o zaman, o zaman bir tiyatro izleyicisi ormandan ne öğrenebilir sorusunun cevabını bunun mucidi Özlem'den bir alalım.
Evet, evet, evet.
Ne öğrenebilir ormandan bir tiyatro izleyicisi?
Yok, yani şöyle, e, o, yani Murat'ın dediği gibi ormanla kurduğumuz ilişkinin en başı tabii ki en iyi yapmayı bildiğimiz şey olan gösteriyi planlamak, e, mekana yerleştirmek, seyirciyle buluşturmak. Tabii ki o e, ormandaki alanımızdaki ortadaki yuvarlak alan, bütün o ağaçların ortasında kalan yuvarlak taş alan, çimlerle çevrili ve e, gökyüzü, tepemizde yıldızlar. Onun o haliyle e, içerisinde e, gösteri yapmak tabii ki ilk e, ana yola çıkış. Fakat o alanın her santimi, her, e, her e, köşesi, her ağacın dibi orada olduğunuz zaman içerisinde size diyor ki e, burada da bir şey yapabilirsin. O bir şey yapmak illa bir performans yapmak anlamına gelmiyor. Buluşmak, sohbet etmek, e, ne bileyim edebiyat okumaları, e, işte e, kadın buluşmaları genç e, ekiplerle ya da gençlikle, genç insanlarla bir araya gelme, küçük e, oyunlar oynama veya işte e, oraya yazdığım gibi yürüyüşler yapma vesaire. Murat'ın dediği gibi bu ormanın e, benim her yerimde, her alanımda bir başka enerjiyle başka bir e, birliktelik yaratabilirsin diye kulağımıza fısıldama hali getirdi ormanın bildikleri. Aslında orman çok şey biliyor, çok bizden çok yaşlı.
Doğa çok güçlü, çok yumuşak, duran bir e, dünya var orada ama çok bir yandan da çok sert, çok enerjik. Dolayısıyla e, herkes bildiğini bir başkasına aktarsın fikriyle ve ormanın bildiklerini yetişmeye çalışalım ya da orman o esnada bize müdahale etsin, çok essin, çok yağmur olsun, çok rüzgar olsun, ee, ne bileyim işte yürüyüşler yaparken ayağımıza otlar takılsın, ağaçlarla sohbet edelim. Yani onlar ne yapıyor, nereye gidiyor gökyüzüne doğru vesaire diye. Aslında ormanın bildikleri oradan geliyor. Yani e, bizim bildiklerimiz, ormanın bildikleri, bakalım nereye doğru gideceğiz. Orası bir sanat paylaşım alanı olsun. Sanatla e, hayatı bir araya getiren, bilgiyi merkeze alan bir yer olsun istedik aslında. O bilgi mevzusu böyle.
Çok güzel.
Biraz daha şu, şu bir şeyler ekleyeceğim. Ee, aslında yine kronolojik olarak baktığımızda, e, iki bin beşte, e, tam caddenin, sokağın, e, şehrin tam orta noktasında, merkezindeyken şu anda sürüklendiğimiz yer aslında, e, daha, e, şiirsel, pastoral, e, doğanın orta yeri haline geldi. Şehrin içinde de olsak gerçekten aslında şehrin çevresini, e, kaplayan, şehri, e, güçlü bir şekilde çember altına alan bir doğa olduğunu, e, fark etmemiz gerekiyordu ve onu fark ettik. Ve, e, iki bin beşte ne kadar şehir cazibeliyse bugün artık doğa, e, kendi cazibesini, kendi gücünü bize o kadar hissettirir olduğu için zannediyorum bizi bu tarafa doğru çekti. Yani tiyatronun da sanatın da aslında belki, e, köklerine veya, e, daha çekirdek malzemesine, e, dönüp daha, e, evet, bir nevi bir geri dönüş ama, e, ileri doğru bir adım, e, denebilir.
Bir nevi geri dönüş. Evet.
Bizim için, e, zenginlik, e, oldu. Sokak çünkü elimizden alındı. Sokak elimizden alındı.
Hı hı.
Bu da belki, e, iyi oldu. Sokak elimizden alınınca daha, e, e, yer altına çekilircesine, daha ormanın içine, e, daha karanlığa, daha sahipsiz bir alana ihtiyaç duyduk. E, güdüsel olarak biraz, e, hareketin sebebi zannediyorum bu aslında. E, evet, geri dönüş ama, e, ileri bir adım. Şehrin, medeniyetin dışında, e, daha ilk başta söylediğin gibi insan merkezli değil, doğa merkezli, daha, e, e, anti-hümanist, kendi bağlamında anti-hümanist, tırnak içinde anti-hümanist bir, e, şeyle, fikirle, e, uzaklaştık şeyden, şehirden.
Evet, ben bu hareketi sadece ileri olarak değil, e, ayrıca çok da özgürleştirici buluyorum. Onu da söylemek istiyorum. İ K S V Ekolojik Dönüşüm İçin Kültür ve Sanat başlıklı bir rapor yayınladı. Hatta bu podcast serisini yapmaya da o raporu okuyunca karar verdik biz. Çünkü Raporda kültür ve sanatın hikaye anlatma gücüyle verilerin harekete geçiremediği insanların kalbine dokunabileceği ve iklim krizine karşı harekete geçirebileceği yazıyordu. Ee, bu konudaki fikirlerinizi almak isterim. Sizce kültür sanatın gerçekten de böyle bir gücü var mı?
E, var yani e, e, elbette var. Sanatın ulaşabileceği çok uzak mesafeler var. Yani dünyaya dönebilir sanat, söylediğiniz, sanatla söylediğiniz bir şey. Ve insanları e, etkileyecek bir e, tasarım e, içerisinde bunu yapabilir ve bu çok e, kıymetli. Yani merkezleşmeden dolayı e, biraz e, dışarıyla, dışarı, bizim dışımızdakilerle, e, bizim dışımızdaki insanlarla, bizden başkalarıyla, bizden farklı olanlarla ilişkimiz bu süreçte e, e, birkaç yüzyıldır merkezleşmeden dolayı e, sıkıntılı bir hale dönüşmüşken aslında merkezsizleşme ve merkezden uzaklaşmayı en kolaylaştıracak yöntemlerden biri sanat. Daha uzağa, daha e, bilinmeyene e, ulaşmak ve o, o, o fikirleri bir şekilde etkileşime sokmak e, sanat yoluyla çok daha e, mümkün. E, bu, bu, bu bir de sanatın son derece temiz kalmış bir tarafı var tabii. Ticari, ticari olmaktan kaçmış, ticari olmaya direnmiş bir tarafı var. Ticari olmayan e, sanattan söz ediyorum ki o, o, o gerçekten insanların bence e, vicdanını harekete geçiren, vicdanından çıkan, vicdanından doğan ve tekrar vicdanını yeniden e, doğuran bir tarafı var. Ve bu e, insanlığın e, sigortası e, gibi çalışan bir sistem, mekanizma bence. Ve sanat o yüzden hiçbir zaman e, vazgeçilemezliğini koruyor, gerçek sanat tabii.
Evet. Ee, bu hem vicdan hem de bu sanatın gücünün birleşimi bağlamında birkaç yıl önce jeotermal enerji santrallerine karşı direnişlerini tiyatro ile anlatmayı seçen Kızılcaköylü kadınlar geldi aklıma. Daha önce hiç tiyatro görmeyen, tiyatroya gitmeyen, oyunculuk deneyimi olmayan kadınlar böyle mücadelelerini duyurmak için sahneye çıkmıştı. Peki e, ne dersiniz? Sizce ekolojik krizi tiyatro oyunlarında tema olarak eskisinden daha fazla görecek miyiz? Bir de bununla bağlantılı olarak böyle hani eko tiyatro diye bir, bir türden bahsedebilir miyiz?
Yani ekotiyatro diye türden değil ama tematik olarak bence e, ekotiyatro diye bir e, bir, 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 bir biçim ve seçim olabilir ve bunun üzerine çalışılabilir. Tiyatronun çok ufak bir patlamayla çok büyük dalgalar yarattığını zaman içerisinde gördük. Uzun vadede çok dalgaların büyüdüğünü biliyoruz. Etkiliyor. Hem diğer sanatları etkiliyor hem etkileniyor. Felsefeden, bilimden, her şeyden, çevreden, her şeyden etkilenip etkilemeyi sürdürüyor. Onun için tiyatronun bu sıcak ve yakın temasla e, fikir alışverişi çok önemli, çok güçlü. Değiştirebilir, dünyayı değiştirebilir ama, e, bunu, e, e, ba-, birçoklarına romantik, e, gelebilir ama gerçekten bu dönemde bu kadar dijitalleşmiş bir, e, dönemde hem çok taze hem, e, çok, e, pırıl pırıl bir iletişim kurma yöntemi olarak tiyatro kendini çok öne çıkaracaktır.
Kesinlikle. Peki Özlem, sen ne dersin? Yani bir şey merak ediyorum, senin fikrini. Tiyatro oyunlarının içinde iklim kriziyle ilgili hani daha çok mesajla karşılaşma olasılığımız ne? Böyle bir şey mümkün mü?
E, tiyatronun içine, yani içeriğine ve sanat e, tarafına girmeden bir şey söyleyeyim. Ben öbür tarafından daha e, hayatla ilgili olan bölümle diye düşündüm. E, dünyada ekolojiye yönelik e, toplumsal hareketlerin, e, işte ne bileyim maden ocakları, işte e, ne bileyim su felaketi, işte falan, hani bütün bunlarla ilişkili olarak e, fonlar açıldı. E, British Council e, ve Arts Council e, üzerinden, hatta Creative Scotland da buna dahil oldu falan ve biz mesela bu dönemde iki, iki ay kadar önce böyle bir proje ortaklığı teklifi aldık. Hani yazım aşamasında böyle dünyadan altı ülkeden gençler e, bu o kendi ülkelerinde olmakta olan olaylarla ilgili hikayeleri anlatacakları ve bunu bir metne dönüştürecekleri e, ve sonra da onu bir proje olarak o büyük e, toplantıda sunacakları gibi. E, o daha neticelenmedi. Onun hani ne zaman e, olur, ne zaman cevabı gelir falan bilmiyorum. Yani bir uluslararası ortaklık projesi teklifiydi.
Çok güzel. Çok güzel.
Dolayısıyla senin biraz da sorduğun, yani metnin içine e, organik olarak herhangi bir yazar e, yapan var, vardır, artacaktır.
Hı hı.
Bu bir e, janra dönüşür mü, bir alt e, yapı oluşturur mu falan onu bilmiyorum ama bunu önemseyen e, dünya kurumları e, buna yönelik tiyatronun hikaye anlatma gücünü ve sahneleme gücünü ve insanı etkileme gücünü kullanmak üzere e, böyle şey e, kreatif ve sanatsal fonlar açıyorlar. Yani onu biliyorum.
Peki Murat, e, şimdi bütün bu hani bu tarafını konuştuktan sonra biraz da iş yapış şeklimizi nasıl değiştirebiliriz onu konuşalım istiyorum. Mesela, e, sahne, dekor, kostüm gibi konularda geri dönüşüm için bir şeyler yapılabilir mi? Yani prodüksiyonla ilgili bazı alışkanlıklarımızı değiştirerek karbon ayak izimizi azaltmak mümkün mü?
Elbette mümkün ama yani, e, biliyorsun bu karbon ayak izi meselesi tiyatroda geri dönüşümle yapacağımız her türlü şey küçük kalacaktır. Çok büyük bir şeyden, e, bahsediyoruz ama, e, dediğin gibi bir yöntemle bunun da fikir olarak yayılmasını sağlamak mümkün. E, sadece tiyatroda kullanmak bile bu fikrin eve, evlere kadar girmesini güçlendirebilir.
Kesinlikle. Dünyada iklim ve kültür sanat ekseninde önemli işler yapan birçok kurum var. Mesela aldığınız ödüllerle bizi gururlandırdığınız bir coğrafya olan İskoçya'da çalışan Creative Carbon Scotland veya The Edinburgh Festival Fringe'in mesela sürdürülebilirlik rehberleri. Benzer örnekler sinemada da var. Hani gerçekten önemli adımlar bunlar. Hani bir yanım geç olmadan biz neler yapabiliriz diyor. Diğer yanım yani şimdi yani gerçeği de bilelim. Hayatta kalma mücadelesi veren bir meslek grubuna hani ekolojik ayak izi demek haksızlık gibi geliyor. Yani bu dengeyi nasıl kuracağız? Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Yani sürekli mesela o plastik, e, bir şeylerin depolandığı, e, kutular, geri dönüşüm kutuları tiyatronun içinde. Yani, e, mesela binaların üstünde arı beslemek, kovan, e, ondan sonra işte ne bileyim, yani oradaki, e, konu bence temelde ikiye ayrılıyor. Bir tanesi sanat kurumlarının her birinin kendi iç işleyişlerinde bu karbon yönetim planına uyuyor olmaları, yani karbon ayak iziyle ilgili hassasiyet gösteriyor olmaları. İkincisi de bu topluma nasıl duyurulur tarafından ne yapıyor oldukları. Hani bizler mesela sadece kendi kurumsallıklarımızda buna dikkat ediyor olsak da, e, aslında büyük bir hacim yaratmış ve ses çıkarmış oluruz. Herkes kendi adına düştüğü kadarıyla. Mesela biz ormana yerleştiğimizde temel fikir olarak hiçbir şeyi yeniden almamak, ola, tamamen elimizde olan ürünle, malzemeyle devam etmek, hiçbir şeyi, e, akültüre etmeden süper yüksek tasarımlarla bir şey yapmamak. E, hatta mesela hani kostümler o ana ve o, o iklime ve o şeye uymuyorsa o kostümün üstüne bir şey geçirerek sahneye çıkmak gibi. Yani o mümkün olan her şeyi atıktan kurtulmaya çalışmak, ikinci el fikrini, yani yeniden kullanım fikrini değerlendirmek.
Çok güzel.
İşte bileyim oraya, e, sahne kuruyorsak sahneyi zaten kurmuyoruz, taşın üstünde oynuyoruz, o ayrı mevzu da. E, diyelim ki işte ışık asıyorsak da onu, e, gene böyle enerjisini en az tüketen ürünle geçir-, geçirmek. Yani orada o, bizim ana fikrimiz ormanın ruhuna saygılı olmak. Biz ormana misafirliğe gittik. Biz orada bir, e, şey hakimiyet alanı yaratmayacağız. Orman ne derse onu yapacağız diye. Ama, e, aslında bunların hepsinin toplamı da karbon yönetim planına ve bu, e, şeye uyuyor. Yani karbon izi, ayak izi bırakmama fikrine de uyuyor yani aslında temel olarak.
Evet, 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 evet.
Evet.
Brecht Tretyakov'a yazdığı mektupta şöyle demiş. Asıl sorun katarsis yoluyla izleyiciyi arındırmak değil, ee, onu değişmiş bir insan olmaya doğru yönlendirmektir. Daha doğrusu tiyatronun dışında da kendisini tamamlamasını gerektiren değişimlerin tohumlarını onun içine ekmektir. Böyle söylemiş. Özlem, malum ülkemizde çocukların ve gençlerin çevreyle ilgili bilinçlenmesini, doğayı anlaması ve bağ kurmasını sağlayacak bir eğitim müfredatı yok. Bu açığı tiyatro ile kapatabilir miyiz?
Evet.
Yani yüzde yüz kapatabiliriz. Tiyatro zaten bütün varlığıyla bunu yapıyor. Tiyatroya güvenebiliriz bu konuda ve yaparız, kapatırız bu açığı. Ama, e, eksiklerimizi iyi tespit etmemiz lazım. Çocuk programları, gençlik programları, bu creative learning denilen, e, yaratıcı, e, eğitim programlarını alan alan açabilmek gerekiyor. Ve bunun için lütfen ve lütfen ve lütfen fonlar gerekiyor. Yani bunları özel tiyatro kurumlarının, bağımsız kurumların kendi başlarına, kendi arzularıyla yapmalarının imkanı yok. Ee, ama yapmak mümkün. Yani tiyatro eseriyle kişileri, çocukları, gençleri buluşturmak birinci adım. Bunu zaten tiyatro yapar, eğitir, gösterir, geliştirir ama bunun yanı sıra ekstra programlar yapmak. Biz çok uzun zamandır bunları yapmak istiyoruz. Hatta ormandaki niyetlerimizden bir tanesi de çocuk ve gençler için, e, özel programlar koymak. Daha pandemiden dolayı insanları bir araya getiremediğimiz için başlayamadım ama başlayamadık ama uzun vadede bunu yapmak istiyoruz. Yani yakın vadede ve uzun süreli iş umarım. Ee, dolayısıyla şey, bir de mesela hani gençlik diyoruz, gençlik oyunu yapmıyor. Yani oyun, gençlik oyunu diye bir skala var, bir ara, ara oyun grubu var yani. Dolayısıyla onların yeni nesil, yeni zaman, yeni heyecanları vesaire bunları da takip edip, e, bu tip, e, işlerle gençleri buluşturmamız gerekiyor.
Evet, evet, evet. Peki festivalleri bu amaç uğrunda kullanabilir miyiz? Ne dersiniz? Festivallerin iklim krizine odaklanmasının somut bir etkisi olur mu? Hanginiz isterseniz cevaplayın bunu.
Yani elbette olacaktır.
Tabii ki.
E, festivaller çok büyük, e, geniş çaplı, e, programlar, projeler. Onun için ulaştığı yerlerde çok uzak mesafeler. Yine, e, bir festivalin bunun üzerine kurgulanıp bunun, e, şeyini, e, fikrini yayması çok, e, bir tiyatronun bunu yapmasından çok daha kıymetli, çok
Kesinlikle.
Tabii.
daha önemli, çok daha güçlü olacaktır. Ve hatta ben, e, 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 sanatın uluslararası bir yapı olduğuna inanıyorum ve, e, bunu sadece, e, tek bir festival değil, festivaller, e, şeyi arasında, network'ü içinde bunu çok daha, e, geniş coğrafyada, e, uluslararası bir, e, sanatsal network'te, e, dillendirilmesi ve kurgulanması gerekiyor.
Hı hı.
Yani tek başımıza biz ancak İskoçya ile ilişkilerde bunu, onu, ancak o ulus, e, sınırlarını aşabildik ama hani büyük festivaller bunları birbirleriyle, network yaptık, kurdukları networkler sayesinde bütün dünyaya yayabilir ve çok da güçlü ses getireceğinden çok eminim.
<chuckles>
Birkaç yıl sonra.
Evet, birkaç yıl sonra.
<chuckles> Pandemiden so- dolayı o büyük, o bü- alışkın olduğumuz o festivaller yeniden ne zaman geri dönecek çok, eee, endişeliyim ama yani seneye herhâlde.
Ama belki pan-, pandemi de bunun için bir fırsattır. Yani bunun böyle bir, e, projenin, bu tip projelerin ofis tarafları da çok uzun süre çalışma ve hazırlanma gerektiriyor.
Evet. Bir paradoks daha söyleyeceğim size kapatmadan.
Onun için
Şöyle bir şey de var. Yani bu ekolojik denge ve bu karbon izi mevzusundaki en önemli bacaklardan bir tanesi de seyahat. Ve aslında pandemi nedeniyle seyahatin durmuş olması.
Evet.
Yani hani, e, dolayısıyla hani şimdi biz hani dijital, e, biz, e, şeyiz yani fiziksel tarafında yeniden hayata dönmeyi ve fiziksel tiyatroyu seyirciyle aynı ortamı istiyoruz, bekliyoruz ormanda vesaire ama dijitaldeyken hazır buna bastırmak da çok, e, önemli. Yani çift taraflı kazanım yani aslında.
Evet. Evet, evet.
Evet.
Ee, son olarak dünyalarla sizi baş başa bırakıyorum. Her ne söylemek isterseniz. Özlem, senle başlayalım.
Ee, ormanda buluşalım diyorum. Yani ormanın gerçekten gücüne inanalım, doğaya ve ormana.
Murat sen?
ben ilk söylediğim, ilk başladığım yere dönüyorum. Her yeri oyun sahnesine çevirin demekten başka yapabileceğim bir şey yok. En güçlü sesim bu oldu hep. Bunu, bunu söylüyorum yine. Her yeri oyun sahnesine çevirin.
Çok güzel. Özlem ve Murat, sayenizde ormanda derin bir nefes almış gibi hissettik. Bize çok iyi geldiniz. Çok teşekkürler.
Biz çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Harikasınız.
Dünyalılar, bir sonraki bölümde görüşmek üzere.